Şanlıurfa Ceylanpınar ilçe kırsalında Mustafa K ile İsmail K. Çırpı deresini aşarak dağlık alanda mantar toplamaya çıktı. Akşam saatlerinde eve dönmek için geri gelen gençler yağmur suları nedeniyle taşan derenin karşı tarafında mahsur kaldı.
Hadi ya Allah.
Yakınlarına haber veren gençler kurtarılamayınca bölgede bulunan bir beton dökme pompası operatöründen yardım istendi. Dere kenarına getirilen beton pompasının karşıya uzatılmasıyla hortumun ucuna tek tek binen gençler ilginç bir kurtarma operasyonuyla kurtarıldı. Kurtarılma anları cep telefonu kamerasına yansıdı.